Yapıyoruz. O Veles orada. Şimdi ikimizden biri ortaya çıkacağız.
Ama sen çık.
<clears throat> Veles? Veles. Yüzüme bakmadı.
Veles kaçma, gel buraya dedik sana. Yoksa işten kovulacaksın.
<gasps>
Uf ya, ışınlandı.
Neyse, biraz daha korkutalım, ondan sonra bitirelim. Kesin o şekerin evine ışınlanmıştır.
Kesin. Sen ışınlan.
Sen neredesin?
Dur ben geliyorum. Işınlandım. Şekerin evisinde misin yoksa değil misin?
Şekerin evisine doğru gidiyorum.
Ben şekerin evisindeyim.
Ben şekerin evisini bulamadım.
Buradayım ben, görmüyor musun beni?
Gördüm gördüm.
Hadi gidelim.
Allah kahretmesin. Veles. <gasps> Of, yine ışınlandı.
Ya ikide bir ışınlanıyor ya.
Ben de o zaman onun yanısına ışınlanacağım.
İşten kovulacaksın. Dur artık.
Aynen, dur. Ben seni 24 saat takip ettim. Ne?
Ve sen bu kadar terbiyesiz olduğunu inanmıyorum.
Siz beni takip etmediniz.
Senden bu kadar terbiyesiz insan olabilir misin?
Aynen, her şeyi kaydettik, tamam mı? Şu an videodasın.
Evet ve arkadaşlar bu kadar da terbiyesiz olduğunu gördü.
<sighs> Nasıl? Evet öyle.
Evet. Ve o kişiler bizdik. Kuafördeki.
E sen niye kuaförde ışınlandın yani? Bir insan gelip de sana bir soru sorsun. Sen böyle mi yapacaksın ha? Hem senin her şeyini duyduk. Sen her gün böyle yapıyorsun. Sen bizim arkamızdan dedikodu yapıyorsun. Hem de Melek'i kıskanıyorsun.
Evet, her gün bizi Çünkü biz
Hem zenginiz hem de kimle istersem onunla video çekerim, anladın mı? Çünkü bu benim YouTube kanalım. Şimdi git evine nereye gidiyorsan, hem senin o ev aldığın paylaştım. Yani Şeker hepsini gördü. Ne?
Ve 19 seviyeyiz diye bu kadar da kıskanç olma.
He, kıskanç oluyoruz. Arkadaşlar siz bunlara inanmayın.
Siz kendi gözünüzle gördünüz arkadaşlar. O en kıskan, en terbiyesiz.
Evet arkadaşlar, öteki kışkırtmamız Şeker onun hesabına girecek.
Evet.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Şeker onun hesabına girdi. Veles'i gördün mü gerçek hayatta? Gördüm gördüm. O şu an gerçek hayatta arkadaşısıyla kahve içiyor. Ha, tamam. Melek gel.
Biliyorum.
Bu kışkırtmamız arkadaşlar onun, yani Veles onun hesabını batıracak.
Evet.
Ama neyle başlayayım ki? Altınla başla.
Aynen, bakalım kaç altını var, hem de birazcık ağacı altınısını.
Tamam. Ama çok da harcamayacağım çünkü beni mahveder.
Mahvederse etsin, biz ona söyleyeceğiz ki.
Aynen.
Seni mahvedemez o.
Aynen, çünkü seni çok seviyor.
Aynen, hem de seni mahvederse biz ona söyleyeceğiz yani. Yani bu kadar da şey olmasın yani.
Elmasınla başlıyorum o zaman.
Bence elmasından başla, hem de birazcık harca. Harcasın.
Bu arada arkadaşlar ne düşünüyorsunuz? Yarın Pembiş evleniyor. Aramıza yeni kişi katılıyor.
Evet. Arkadaşlar aramıza yeni kişi katılıyor. Şimdilik söylemeyelim bence Yağmur. Onlara sürpriz olsun.
Evet. Doğru diyorsun. En sevmediği eşyaları aldım. İyi yaptın, iyi yaptın.
Çok iyi yaptın aşkım.
Aşkım.
Efendim.
Çok azaldı şeyi.
Aman bir şey olsa azalsın, azalsın yani bir şey olmaz ki.
Başka bir şey alamıyorum aşkım.
Aman alma şimdi alt yazından başla biraz.
Dördüncü seviye oldu ya. Bu da ona hediye oldu.
Aman boş ver olsun yani.
Bu arada aşkım ben sizin şeylerinize like atıyorum.
At at.
At at.
Zaten o atmıyordu.
Hı.
O size hep gıcık oluyordu değil mi aşkım? Evet aşkım. Şimdi ne yapıyoruz?
<clears throat>
Ona bence böyle yapalım. Bence diyorum ki
Yapalım.
o biliyorsun ki şeyden gıcık olur. Ya da şimdi burada videoyu şey yapalım. Ya da o biraz kaç şey daha alsın.
Aynen.
Tamam, biraz kaç şey daha alıyorum.
Sonra evesine gidelim. Veles'in evesini bozsun. Böyle süslü şeylerle kaplasın. <laughs>
Yok yok, onu yapmasın. Pembiş birkaç haber edecek. Ondan sonra yarına videoyu artık görürsünüz arkadaşlar.
Evet.
İki elması kaldı.
<laughs> Ne, iki elmas mı?
Oha.
Yüzde altını kaldı.
İyi iyi kalsın. O kadar az kalsın.
Şimdi onun sürprizini görmek istiyorum.
Tabii. O zaman
Evesine gidelim. Evesindeydi.
İlk önce Melek'i alıyorum. Evet, getiriyorum seni Melek.
Tamam.
Gel sen burada dur, ben şeyini alayım.
Tamam o zaman.
Aşkım sizi alıyorum. Bu arada arkadaşlar size hemen şimdi diyeyim, kusura bakmayın. Bazen sesim gidiyor. Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz arkadaşlar, değil mi? <laughs>
Tamam.
Şimdi bak.
<gasps> Bu ne biçim tipsiz bir tane ev. Heh, o da hediyesini beğenmedi.
Oha, beğenmedin mi gerçekten?
Hayır.
Beğendik sanmıştık değil mi?
Aynen. Bu ne ya? Bir tane yatak koymuş, bir tane kitaplık koymuş, bir tane tuvalet koymuş, bir tane ayıcık, bir tane koltuk, üç tane de balon, bir tane tablo yani. Bu ne? Ev bütün boş. Bu ne ya? Ev bütün boş ya aşkım. O zaman ben de onun en sevdiği aksesuarını alıyorum.
Tamam, al sen.
Aldım. Tamam.
Tamam aşkım, ben hesaptan çıkıyorum.
Çıktı. Ama evi hala da burada. Birazdan yok olur. Bakalım ki yok olacak mı birazdan?
Yok oldu.
Tamam. Arkadaşlar düğün salonu yapacağız bu arada.
Evet. Çünkü pembişim düğün olacak.
Evet.
Bu arada tahmin edin kiminle evleniyor. <laughs>
<laughs> Yok, tahmin edemezler. Yeni aramıza kişi katılıyor.
Evet ve onlara sürpriz olacak.
Evet, yarına videoda görürsünüz. Gelin videomun sonuna erelim. Gel. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle tarz videoları isterseniz mesela Neşe'ye, Şeker'e, Veles'e yaptık zaten ama yine yapabiliriz. Melek'e ve hatta bana falan filan.
<laughs>
Yorumlara yazın arkadaşlar. Öptüm.